Okul yolu çoğu zaman çilelidir. Büyük şehirlerde trafik, köy yollarında soğuk hava, kar demek. Ama şimdi izleyeceğiniz öğrenciler herkesin hayalini her gün yaşıyor. Eğitime mavi turla gidiyorlar.
Güzelce yavaşça bir şekilde tekneye bin. Tamam mı? Hadi güle güle.
Çok keyifli ve çok güzel, eğlenceli.
Okul yolu hiç bu kadar keyifli olmamıştı. Her gün deniz manzarası eşliğinde okullarına gidiyorlar.
Keyifli, sürekli gidip geliyoruz.
Demre ilçesinde Simena Antik Kenti içinde yer alan Kaleköy'de yaşayan Ömür Karataş, Pınar Demirel ve Hasibe Vergili, komşu mahalle Çevreli'deki Bozoğlu Tarkun İlköğretim Okulu'nda öğrenim görüyor.
Yol yok. Yol olmadığı için mecburen de deniz ulaşımı yapıyoruz. Bizim burada da araba yerine ulaşım tekne.
Mahalle komşu ama iki mahalleyi birbirine bağlayan bir karayolu yok. Ulaşım denizden sağlanıyor.
Bazıları böyle çok korkuyor sen denize düşersin diye. Ama ben hiç korkmuyorum. Beni biraz <laughs> kıskanıyorlar gibi.
Öğrencilerin kıskandıran yolculuğu yaklaşık on beş dakika sürüyor. Ardından karayoluyla da bir on dakikalık daha mesafe gidiyorlar. Bunun için de tekrar servise binmeleri gerekiyor.
on beş dakikalık bir mesafe. sekiz buçukta çocukları alıyorum. sekiz kırk beşte limana getirip servise teslim ediyorum.
Yolculuk masraflı gibi görünse de Ömür, Pınar ve Hasibe'nin mavi tur tadında okul yolculuklarının tüm masraflarını devlet karşılıyor.
Servis için bir para vermiyoruz. Devletin himayesi altında zaten servis.
Tek bizde var. O da eğlenceli oluyor yani.